Edeler Diyarı'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte tavuklarıma, hindilerime, işte ördeklerimize e, bugün ot e, ziyafeti vereceğiz. Şimdi ben getireyim otu. Şuraya koydum zaten. Gittim daha yeni getirdim bunu. Daha yeni getirdim. Şuraya gelin. Gidelim. Şuraya şöyle. Şöyle dökelim. Arkadaşlar bu aralar desteğinizi bekliyorum. Şöyle dağıtalım. Heh. Şöyle bakın. Yiyorlar. Ben de gideyim şöyle biraz gezdireyim sizi. Şuralarda falan. Şöyle gezelim. Öyle folluklarımızı göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Yumurtalarını topladım. Şurada şu yerlere zaten. Karanlık orada zaten gözükmüyor. Arkadaşlar üç gün yumurta toplamayacağım. Bakalım kaç tane olacak. Bir sonraki videomu öyle yapacağım. üç gün sonra yumurtalarımızı toplayacağız. Şöyle yeşillik ziyafetini yapıyorlar. Gidip bakalım. İşte yiyorlar arkadaşlar. Çok seviyorlar. Bu arada arkadaşlar e, yorumlara yazarsanız bir şeyler. Sizin bir yorumunuzu alırım. Şöyle. Şöyle hindi geliyor. Neyse ben artık gideyim. <laughs> Gelmesin. Şöyle ağaçlarımızı göstereyim, bahçemi. Şöyle nar ağaçlarımız. Göstereyim sizlere. Şöyle yeşillik ziyafeti. Sen de yesene, sen ne geziyorsun burada? Yeşillikleri yeşilliklerini yiyorlar şu anda. Çok sevdiler sanırım, yesinler. Maşallah. Bir maşallahınızı alıyorum. Hindi bana saldırmaya kalkışıyor şu anda. Ama ben de başa çıkamaz. Ya, ya, ya. Neyse yesinler onlar. Arkadaşlar böyle üç gün yumurta toplamayacağım. Bakalım kaç yumurtamız olacak. Biraz folluklardan yumurta toplayacağız sizinle birlikte. üç gün sayın siz. Sizinle birlikte toplayacağız.
Ya var ne var? Git. Aa, bana saldırıyor, ayıp ya. Arkadaşlar anlattığım gibi. Gel. Ziyafetlerini yediler arkadaşlar. Şu anda ikindinin vakti, yeşilliklerini attık otları. İyi bir ziyafet çektiler. Ee, bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi ve tekrardan abone olmayı unutmayın. Ve size bir dakika bir şey soracağım gitmeden önce. Şu hindi ile bir başa çıkalım bana saldırmasa. Şunun arkadaşlar boğazının altı iltihap olmuş. Neyden acaba bilmiyorum ama şu tavuğun boğazının altı. Tam net gösteremiyorum, durun bir dakika. Şöyle bakalım. Bakın boğazının altını görüyorsunuz değil mi? Orası iltihap olmuş. Ben tuttum bir tavuğu. Orası taş gibi böyle sertleşmiş. Onun ne olduğunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ee, bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Umarım yeni videomu atarım. Hadi.